Evet, yeni M M O arayışı başlıyor beyler. Direkt kapattılar fişi, gittiler ama koyayım. Şak geçiyorlar. Kapansın ya, zaten bowlar çok vuruyordu infosu geldi. Sezon on Night Heaven beyler son güncelleme. Şu açıklamada da bir tezatlık var. iki bin yirmi altı yılına kadar çalışır durumda tutmak ve topluluğumuzu Aeternum maceralarına devam edebilmesi için zaman tanımak falan filan diyor. Burada minimum altı ay diyor. Büyük ihtimalle bir bilemediniz iki ay sonra oyuncu bayağı çöker zaten. Yarından itibaren çok bir oyuncu olacağını düşünmüyorum. Ama kapandı, bitti, gitti. Güzel bir maceraydı. Son kumar kanka, gel.
Sen ver, ver bana parayı, ben halledeceğim Serdar. Tek maça basarız onda.
Ver ver gel gel. Son kumar gel.
Şey katlarız.
Neler satılmış abi? yüz K'ya ayakkabı satmışız bugün. Kaç tane basabiliyorsak basayım, sonra siliyorum oyunu zaten.
Haydi bakalım, sıra en önemli eşyamızda.
Kaçlı kaçlı basayım söyleyin abi. beş beş mi?
on on.
on on.
elli.
Tamam, on tane bastım.
He.
Bir, bir Silver yüzüğü alabileceğiz mi ya?
Bis çıkarsa alırım.
Onu merak ediyorum.
Bana bak. Benlik bir şey çıkarsa alırım.
Gem slot Lightning damage. Bak çift offense. Lightning damage, fire damage, gem. Güzel geldi bu arada o. Buna gem gelse güzel gelirdi.
Benlik bir şey çıkarsa alırım. Zaten oyun kapanıyor.
Purifying gelmedi. Şöyle bir yirmili basayım.
Bas on.
Tık. Çöp. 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 Çöp.
Lan kodumun oyunu. Bari gider ayak bir şey ver ya.
Koyun ver lan artık. Bu ne? Bu güzelmiş bak. Aa bak. Bak bu güzel geldi. Salvage ol ya bir de. Bis gelse de salvage bu arada. Bak bu bis mesela. Salvage ama. Strike damage, ice damage. beş yüz K'ya çıkardığım yüzüğü bir daha çıkartabilecek miyim? Onu düşünüyorum sadece. Strike, slash, gem, defense, skill. Bir Bruiser daha ne isteyebilir ki? Bir Bruiser Albion Online içerik üreticileri destekliyor, evet. Büyük ihtimalle ona geçerim ben. O da silindi. Biz falan yok beyler. Şu an şans denemesi. Sonra geri kalan her şey silinecek. Lightning Enchanted Totality. Ananı avradını. Bak. Bovum diyen adamın yüzüğü.
Kaç gündür arıyoruz.
Kaç gündür arıyoruz koyayım.
Oğlum bana bir tane yüzük çıkar lan bari.
O da gitti. Abi ben siliyorum hepsini. Hiç kimseye yüzük yok. Öyle bir şey yok. Şu an burası, burası full siliniyor.
Bana ver, bana ver.
Burası direkt salvage.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bana ver diye bir şey yok. Bura komple guild'in M A. O yüzden kimseye bir şey yok buradan.
Bir de şaka maka diyorlarmış bir Nisan tarzı.
yirmi dokuz Ekim'de. Nasıl bir Nisan?
Daha çok ya oyuncu yine kaybederler yarı yarıya. Öyle bir muhabbette. Ya Türk oyuncuyu bu şekilde tutamazsın oyunda. Böyle bir açıklama yaparak. Yabancı oyuncular belki oynar. Savaşmaya falan devam eder. İki tane güzel yüzük çıktı ama.
T birler direkt saldı. Oyunu oynamamak için bir sebep yok ki. Şu an duruyor bir yılda. Kanka yüz iki yüz kişiyle oynarsın o zaman, ne diyeyim. Beyler yüzde doksan ihtimalle üç saattir yayındayız. Yayının ilk saatlerinde zaten böyle bir şeye ben ihtimal vermiyordum. Keşke bu tarz yayının başında dediğim gibi böyle bir şeye ihtimal vermiyordum ben. Yapımcı tayfasını kovsalar bile yenisi gelir diyordum. Ama A G S'in tamamı kapatılmış. Amazon Game Studio'nun tamamı kapatılmış. Artı olarak e, şu an oyunun ana sayfasında, resmi sitesinde, resmi web sitesinde paylaşılan bildiriye de baktığınız zaman oyuna artık güncelleme gelmeyecek. Bir sene değil beş sene daha da açık olsa güncelleme almayan bir oyun ne yazık ki oynanmaz. Bu sadece yeni gelecek güncelleme olarak bakmayın arkadaşlar. Oyunun sadece sunucularını açık tutacaklar. Bir bug oluştuğunda bu bug fixlenmeyecek. Dungeon'larda, savaşlarda bir hatayla karşılaştığınızda karşınızda bir muhatap bulamayacaksınız. O yüzden ya Albion'a geçeriz ya Path of Exile'a geçeriz. İlerleyen günlerde yayınlarda, YouTube videolarında belirtiriz bunu. New World artık yok.